Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul. Bu videoda tekrar sizlerle beraberim arkadaşlar, evet. Ne oluyor lan bana? Oğlum ben video atmaya başladım lan. Oğlum şaka mı lan, gerçekten video atıyorum lan. Ay. Neyse arkadaşlar, kanala başlığı bir sene oldu. Tabii ki de bir önceki videolarım, oyun videolarım bok gibi. Ben de sevmiyorum biliyorum ama yapacaklar çare yok. Onları silemem çünkü izlenme saatim gidiyor. Para kazanmam açılmayacak ama. Neyse baba, bu sefer manyak bir videoyla karşınızdayım. Bakın bu sefer cidden manyak baba, böyle bir şey yok. Kız olsun yeter ya, değil mi? Selam.
Zaten bir ekmeğen sen kalmıştın. Sen de gel kanka, tamam. Diyorum.
Kuşla mı konuşuyorsun?
Sen orijinal kıvırcıksın değil mi?
Tabii ki de orijinal konuşacağım ya. Kendine gel.
Yayıncı mısın?
YouTube diyelim bir video. Yüzünü koyayım mı?
Koyma. Da ben de içerik üreticisiyim ama ben YouTube'da değilim.
Tamam.
TikTok'ta, Instagram'da. Belki karşıya çıkmışımdır. Ben de rizz yapıyorum ama şu an bilgisayarım virüs kaptığı için rizz yapamayacağım.
Al al.
Ama ben de çok güzel rizler yapıyorum. Eğer bir gün buluşursak beraber rizz yaparız.
Tamam yapalım. TikTok'ta adın ne?
Ve ben YouTube kanalı, ya eski YouTube kanalımı açabilirsem ve benim o zamanlar 2 milyona yakın bir abonem vardı.
Hadi.
Kanalları birleştiririz, olur mu?
Kimi yiyorsun sen?
Kanalları birleştiririz, olur mu?
Fark etmez. Birleştiririz derken?
Ne?
Birleştiririz derken?
Öyle işte, birleştiririz.
İyi tamam. Instagram alayım mı? Ver. Ağzına sıçayım. <laughs> Ya niye geçiyor ya? Biraz iltifat edeceğim ya. Odunum abi. Evet cidden odunluk taslıyorum biraz. Onun için özür dilerim. Bu arada arkadaşlar beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Orada zaten yüzüm açık. Ve genellikle orada YouTube'la TikTok'la alakalı bir şey paylaşmıyorum. Sadece kişisel hesabım. Onu takip ederseniz sizi mutlu olurum abi, ne diyeyim ama. Sadece ben bu maskeyi konsept gereği öyle eğlence amaçlı takıyorum yani, anladınız mı bro? Neyse. Deleceğim. Vallahi deleceğim. Merhaba.
Merhaba, senin ismin Sıfı Tıfı Sıfı mı? Video çek. Oha.
Oha. Az önce ne dedim duyamadım.
Bir daha yapsana.
Selam buralar.
Olur.
Selam buralar.
Merhaba abi.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Abi TikToker falan mısın? Senin o anamın amına sikeyim. Yapıyor adam. Adam çok güzel yap.
Ne diyorsun lan?
Abi çok güzel yap. Bir daha yap, bir daha yapsana.
Eyvallah, sağ olasınız.
Eyvallah, sağ olasın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Selam.
Merhaba.
Ne haber?
Güzel.
Güzel mi?
Çok iyi. Evet, beğendim.
Birisi var.
Hangisi daha iyi?
İkincisi daha iyiydi bence.
Tamamdır. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Anasını satayım ya. O neydi ya?
Oo,
Selam. Dur dur lan, dur lan, bak geçme diyorlar ya. Bekle ya, hemen geçiyor ya.
Ne diyorsun lan?
Ya bir dur mal.
3, 2, 1.
Hayır, başka biri. Lan!
Lan lan. 3, 2, 1. Nasıldı?
Helal. Bir daha, bir daha.
Bir daha yok. Kusura bakmayın. Bir daha yok. 3, 2, 1.
Yoksa o.
Nasılsınız?
Bir şey çıkacak diye çok korkuyorum.
Abi yüzünü aç, yüzünü.
Tekrar yapayım mı?
Abi yüzünü aç.
Yüzümü açamıyorum, kusura bakma.
Aç aç, bir şey olmaz.
Yok abi, videodayım.
Abi kanal var mı? Kanal ismini ver.
Var. 3, 2, 1.
Kemeri çıkardı, gördün mü? Vallahi güzel yaptı ha.
Güzel yaptı ha.
3, 2, 1. Nasıl da?
Canlı yayında. Instagram'da falan paylaşıyor musun?
YouTube.
Ben diyorum, beni geçiyorsunuz.
2, 1.
O hareketler olmadı ha. Vallahi olmadı.
Gördün mü?
Tabii görüyorum oğlum. Niye görmeyeyim? İnsanım ben.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Hareket yaptığınız için yapmayacağım abi.
Kanka arkana bak arkana.
Arkama baktım kanki.
Arkama geçtin mi bak. Baş...
3, 2, 1. Nasıl da?
Çok iyi kral.
Eyvallah, öpüyorum, görüşürüz.
Ya. Gel.
Videosunu çekmiş.
Oğlum çok iyi lan.
Eyvallah.
Bir daha istiyorum oğlum.
Bir daha olmaz. Selam bro.
Aleykümselam.
Efendim?
Ben bunu azarda yapabiliyorum ya. Siz buraya nasıl bağlıyorsunuz?
Selam, ne haber? Ne? Çok güzel. Nasıldı?
Çok bayıldım, çok iyiydi.
I love you de facto. <laughs> O ne lan öyle? Selam. Nasıldı? Hadi öpüyorum, kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet ya.
Video oynatıyor bu sanırım. Çok iyiydi. Bir daha, bir daha yap.
Bir daha mı?
Yap lütfen. Evet lütfen.
Bir tane. Bir tane. Bu sefer farklı yapıyorum.
Ya, bir tane daha.
Farklı yapacağım.
Nasıl yapıyorsun?
Meslek sırrı. Bizim de bir şey Ebesini yeter artık yani.
Son bir tane daha. Son bir tane daha.
Yapıyorsun diye. Buna mı diyeyim ne yapıyorsun diye.
Oğlum ben seni bir yerden tanıyorum lan. Ananı sikeyim. Oğlum bir dakika. Adam şov yapıyor bak, görüyor musun?
Evet.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Umarım video güzel olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizleri seviyorum. Toplamda 3 bir abone olun. Like atın abi. Uğraşıyoruz burada. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bakın bu videoyu her yerde paylaşın bak. Klip klip alın. TikTok, Instagram böyle her yerde paylaşın abi. Anlaşıldı mı? Her yerde paylaşın. Hem siz takipçi kazanırsınız hem ben takipçi kazanırım. Ortaklaşa, anlaşıldı mı? Hadi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Öptüm.